Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün Edgar'ı Max Rank yapacağımız ikinci bölüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Edgar'ımız elli kademe. Jack and Rank fark etmiyor. Hmm. Arkadaşlar üç bölüm olacak. Bu ikincisi. Son bir tane videoyla bitireceğiz. elli rank yapacağız. O sevdiğim bir harita. Ha, bot herkes. Bir ay şöhreti üç. Bilmem ne bilmem ne. Aa, buradan kaçayım ben. Arkadaşlar ben pusarak oynuyorum. Yükleri topla sen. Bizim takımdaki. Al seni kıracağım lan. Kırılmamış. Bunu kıracağım. Ha, kırılıyormuş. Bakalım nereye gideceğiz. Adam vardır yüzde yüz burada. Yokmuş. Aa Messi. Ay şöhreti üç. Gel gel Messi. Nasıl seni alıyorum. Arkadaşlar izleyin Edgar nasıl oynanılır. Bak Mortis git buradan. Mortis çünkü rangı. Kötü olur. Gidin. Kötü olur. Aa ben kaçayım buradan. Ya Messi ya. Bizimki öldü mü? Altı eksi yedik. Videonun ilkinden. Bu kez gerçek oynayacağız. Ya. Az öncekilerden daha iyi botlar. Al şunu. İki Edgar. Güzel güzel. Tamamdır arkadaşlar. E, iki Edgar ne yaparız arkadaşlar biz? Ana. Anne. Kaç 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 kaç. Ya. Dördüncü. Yine altı eksi. Videoyu kapatmam gerekiyor ya. Yine yine. Yapacağız elli rank arkadaşlar. Durmayacağız. Bu elde yenilirsek elli rank yapmayacağız. El, max kademe.
Ha, bu turu alırız ya. Böyle bunlara geliyorsun, patlatıyorsunuz. Gel lan buraya. Aa, bizimki. Adamsın, kaç kaç. Heh. Beni anlıyor ya bu. Yine de bile çalmışım. Şel, Shelly yakından çok güçlü ya. Özellikle hiper şarjı. Bende var. İşlemedi ki. Bizimki iyi oynadığına göre üçüncü olacağız gibi geliyor da. Evet.
Wow, hardcore.
Gel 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 gel. Neyse ben geleyim. Alındı. Birinci olduk.
C E O of Brawl Stars.
Ha, gel gel. Bununla niye anlaşıyoruz? Hadi ya. Başla.
This is so lame.
Abone olmayı bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yapın hangi oyunları oynayalım Brawl Stars'tan başka. Bu, bu burada. Ya abi ya, bu da çok güçlü yakından. Gel gel sen gel.
Gel. Şaka yapıyordum, korkutuyorum bir de. Piper, yardım ettiğin için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar inanamıyorum.
طيب
Beni alabilirler. Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum.
ليلى خلصت عيد
Ben hiçbir şey demiyorum. Ya, başka bir karakterle oynayacağım ya. Ender'den başka hiçbir şey çıkmıyor ki bana. Bu arkadaşlar ne kadar eksi yemişiz. <sighs> İnşallah bin, bin açarız. Üç bine gelmek istiyorum da zor biraz. Bizim zaten kulüptekiler oynamıyor iyi. Tek bende şu iki kişi var. Ben de şu birinci. Arkadaşlar şu da benim arkadaşım. Arkadaşlar şansa aynı anda Kenji, Kit, Spike çıktı. Ölü kutudan. Es, eski mod. Ölü kutudan üç tane efsanevi çıktı. Bir de Buzz çıkmıştı. Bir de hangi kere Melody. Bir de çok karakter çıkarmıştı, kostüm filan. Oo güzelmiş. Çok şey var. Ama yine de güzel oyn güzel oynuyor. Ya oynama, oynamayanlara bak ya. Bu da diğer. Hadi başka bir karakter oynayalım ya. Canım sıkıldı. Dynamike. Arkadaşlar tek bunu yapacağım, bunu yapacağım, fullenmiş oluyor Dynamike. Başka kostüm var mı ya? Bunu alalım mı? Gelin böyle Dynamike oynayalım. Şarjım kaç? on yedi. Tamam tamam tamam, hallettik işi.
عندنا إذا لقيت مثل هاي السيارة ثلاثة أربعة تبريدة بالتبريد من جميع ما بس الإمارات.
Ya. Neyse bir şey olmaz, öldük. Olmaz. Sen ne bekliyorsun? Ha, adamsın adamsın. Yükleri alma adamsın. Ben geldiğimde al. Gördünüz mü Dynamite'ın nasıl öldü?
مو الابن بالكتاب.
Bakalım burada mı?
مش رئيس أول شيء كان رئيس بس آه، بطل لأنه كان كان
Max Rank oldu.
ولا رئيس وزراء.
Güzel görev tamamladık. Yine de oynayayım.
على أوروبا.
Arkadaşlar ben Dynamite için bir de Edgar için. Bunların bu iki, üç karakter seviyorum.
ولا
Mortis, Edgar, bir de Dede, dayı.
عمل شيء شنغن وبلش بأوروبا على ألفين وخمسمية شيء.
Dynamite dayı. Sizce de Dynamite dede mi dayı mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hmm.
إيه بس كثير كان.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Burada ilerleyecekti biraz. Bakalım. Ya gördünüz mü? Edgar'dan başka hiçbir şey çıkmıyor bana. Hadi görüşürüz.